En azından bir arkadaşına bırakabilirdi, değil mi?
Ne bileyim ne yapardı?
Ben de bilmiyorum. Ama görüyorum.
Ah, ah. Şu çatı işine de şu dedektifliğe verdiğin dikkatin yarısını versen. Şu an var ya saraylarda oturuyordum.
Haklısın sevgilim. Ne desen haklısın. Hamilelik testi.
Mercimeği fırına vermişler bile. <laughs>
Nasıl?
Ya bu iki çizgi bir bebek demek. Yani bunun şurasına işiyorsun.
Ne?
Aa, ne oluyor ya?
Aa, İmdat, hemen bana ıslak mendil. Lütfen ıslak mendil.
Ne ne ne?
Çabuk!
Al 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 al.
Çabuk! Cam kırıkları. Bu sehpanın yeri değişmiş. Burada bir kavga çıkmış. Tam burada. Burada bir halı varmış. Banta baksana, hala yapışkan. Peki söyler misin? Bütün giysilerini burada bırakıp sadece bir kilimi alıp neden gider insan? Saniye, zavallı kızcağızı öldürmüşler.
Yuh. Hı.
Komutanım etrafta arı marı yok değil mi? Acayip tırsarım arılardan.
Yok yok. Hilmi biraderiniz hepsini bir güzel derdest edip kovanlarına tıktı. Güzelce uyku çekiyorlar şimdi.
Tamam eyvallah sağ ol.
Tarkan Kuraner, bin dokuz yüz yetmiş üç İzmir. Bir maruzatım var komutanım.
Rahat. Tarkan Bey kardeşim, sen hep rahat olabilirsin. Asker olmadığın her halinden belli. Söyle bakalım neymiş maruzatın?
Ee, bu şey, e, garson kız komutanım. Ee, bir fikriniz var mı?
Hiçbir fikrim yok. Bir not bırakmış işte. İzmir'e gidiyorum erkek arkadaşımla diye. Fikrim inşallah evlenirler. Heh.
Ama İnşallah, inşallah. Hadi canım. Bak söylemiştim sana.
Ee, hayır komutanım. Yani şimdi kızın evinde bir papağan varmış ve yanına almamış. Bir de kilim gibi bir şey var. Onu da o da yok ortada. Ee, bir de bir not var. Notta da bir gariplik var. Bakın şuna. Bu notu kendisi yazmış olamaz. Bakar mısınız şuna?
Tarkan Bey, Polisiye dizilerden hoşlandığım belli. Ama gerçek hayatta böyle karmaşık olaylar pek olmaz. Her şey nasıl görünüyorsa öyledir. Mesela bizim şu olayı ele alalım. Sarhoş bir şoför arı çiftliğine dalıvermiş gibi görünüyor değil mi? Bunun üstünü kazı, sağından bak, solundan bak sonuç. Sarhoş bir şoför arıların arasına dalmış. O kadar.
Adam sarhoş muymuş?
Hem de kör kütük. İlçemizin tanınmış genç iş adamı Cem Korluk öğlen iki sularında kör kütük sarhoş arıların arasına dalıveriyor. Arılar ne yapsın gariplerim? Sokuvermişler. Oh olmuş.
Komutanım. Komutanım, işte liste. Tanesi dokuz yüz liradan tam beş tane kovanımı telef etti. Ayrıca şu çitleri de kendi ellerimle yapmıştım. Onlara da az masraf etmedim. E şimdi kim ödeyecek bunların parasını?
Hilmi, adamın sigortası varmış. Alırsın paranı. Sıkma canını ya.
İnşallah. Çenemi tutayım diyorum ama bütün asabım bozuldu komutanım ya. Elin zengin, bencil, şımarık yüzünden bütün düzenim alt üst oldu ya. Allah'tan arılarım ölçlerini aldılar. Yüzünü gözünü iyice şişirdiler.
Hilmi, senin arılar şu Şahin Tepesi'ne de gitmişler. Birkaç çocuğu sokmuşlar. Sen bu işi halledersin ha.
Tamam komutanım, şimdi gidiyorum. Ama bu herifin bana borcu var, sen de şahitsin.
Komutanım. Arabanın pencereleri kapalıymış.
E ne olmuş?
Yani arılar dışarıda. Neden arabanın içerisinde kalmamış? Neden? Niye?
Neden? Sen sorasın diye sabahtan beri vır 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 yangın var diye bağıracağım vallahi.
Heyecanlanıp panik yapmıştır. Şaşkın herifin teki zaten.
Ee, ben o arabayı gördüm komutanım. Bizim evin oradan arabasını sola doğru kırdı. Ee, yani yolda poşet gibi bir şey vardı. Onun yanından geçti. Gayet bilinçli kullanıyordu yani arabayı. Sarhoş olmadığına eminim.
Sarhoş olmaz olur mu canım? İnsan ayık kafayla niye dalar arıların arasına?
Bilmiyorum komutanım.
Bilmiyorsun. Garson kızı biliyorsun ama. Sana göre İzmir'e gitmedi, öldürüldü.
Evet, kesinlikle.
Şu kafadaki şişlik. Bir an önce doktora gitseniz iyi olacak. Hem belki kim olduğunu da hatırlar.
Aman hatırladı bile, bu hep böyleydi, meraklı turşucunun biri. Şişmiş de kalmadı. <laughs> O çatı bugün bitecek. Hadi marş marş, hadi.
Başına ciddi bir darbe almış anlaşılan. Bunlardan dört bin tane bastırdık. Kritik noktalara asacağız. Postaneler, eczaneler, kamyon durakları.
Eczaneler mi?
Eczaneler çok önemli çünkü ıslak mendil satıyorlar.
Bakın İzzet Bey, bahsettiğiniz türde bir hafıza kaybı bilemiyorum. Çok nadir rastlanan bir durum.
Bakın doktor bey, derviş de çok nadir rastlanan bir insan türüdür. Allah'tan ortada bir ceset yok. Bizi aramadı. Hülya'yı da aramamış.
Hastaneleri taradık. Hiçbir iz yok doktor.
Eğer durum bizim endişe ettiğimiz gibiyse, yani çok uzaklarda bir yerde kim olduğunu ve nereden geldiğini bilmiyorsa derviş, sizce başına ne gelebilir?
Psikolojik açıdan baktığımızda elimizde koca bir boşluk olduğunu söyleyebiliriz. Galip tüm bağlantılarını yitirmiş haldedir şimdi. Tıpkı hiçbir elektronik donanımı olmadan sisli bir havada yolculuk eden bir pilot gibi.
Korkudan ölmez inşallah.
Ama diğer taraftan eğer yarası ağır değilse bu durumun ona bir şekilde yararı bile dokunabilir. Galip'in hafızasından bir şeyler silinmiş olsa bile temel yetenekleri yerli yerindedir bence.
Temel yetenek derken?
Başta gözlem yeteneği. Bizler gibi bir takım yanılsamalardan gözü kamaşmadan olan biteni olduğu gibi kaydetme yetisi. Şu yetenek ve lanetler ya hep. Derviş belki de hayatında ilk defa kendi kendisiyle mücadele ediyor olabilir.
Anam, anam, anam. Bir bu eksikti ya.
Evet, hiç kolay değil.
Düşündükçe tırsıyorum doktor bey. Şu adamı bir bulabilsek.
Tarkan! Tarkan! Tarkan Bey! Dikkat!
Emret komutanım, Tarkan şey, bin dokuz yüz şey.
Tamam, rahat ol, rahat ol. Hani bana dün Cem Korluk sarhoş değildi numara yapıyor dedin ya. Kafama takıldı. Hemen arabasını inceledim. Kurumuş kan lekelerine rastladım. Sanki bir gece öncesinden kalma gibi.
Ee, kazadan önce başka bir yerde yaralanmış olmalı.
Tabii ya, olabilir. Bu arada o garson Seçil denen kızdan da hala bir haber çıkmamış. Ailesi şeyi aramış. Yakın arkadaşı yok mu?
Ee, şey, Sinem.
Hah, Sinem'i aramışlar. Kızımızdan haber alamıyoruz, çok meraktayız diye. Sence bu iki olay arasında bir bağlantı var mı?
Ya siz ne düşünüyorsunuz komutanım?
Ben şimdi Cem Korluk'un iş yerine gideceğim. Ona birkaç soru soracağım. İşin yoksa sen de benimle gelsene. Var mı işin?
Aa, hayır, hayır. Yok, e, hemen hemen geliyorum.